Ve sevgiyle.
Ünye'de her çarşamba günü kurulan halk pazarında bu hafta tezgahlar balıklarla doldu. Yılların balıkçısı Sedat Yelen, hamsinin erken avlanması nedeniyle küçük olduğunu, balıkçıların dikkat etmesi gerektiğine dikkat çekti.
Bugün çarşamba pazarını ziyarete geldik. Sedat Bey, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Sedat Yelen. Tam kırk, kırk beş sene beri bu işi yapıyorum.
Vatandaş en çok hangi balık türlerine talepte bulunuyor?
Şu an hamsi, hamsi mezgit var ama ben devletimden acil, acil bu hamsileri yasak etmesini istiyorum. Katliam yapıyorlar resmen. Bu hamsiler tutulmaz. Bu hamsileri bir ay, bir ay, iki ay tutma, bu hamsi büyür, eder, sürümü fazla olur. Resmen şu an takımlar katliam yapıyorlar. Trabzon'da, Sinop'ta, Hopa'da, Rize'de kayıkların çoğu dökme yapıyor. Katliam yapıyorlar. Hadi biz, biz gördük göreceğimizi. Biz göreceğimizi gördük. Yeni nesiller bu hamsiyi göremez. Devletimizin acile, acilen, acilen önlem alması lazım.
Zamanından önce bir avlanma söz konusu mu?
Evet. Hayır. Ondan bir alakası yok. Hamsi mevsimi ama ince hamsiler, çok ince. Fabrikaların kapanması lazım. Orta sular, trolların çıkmaması lazım denize. Denizde çaşayı tutuyorlar. Yani hamsinin yemini, palamudun yemini, tüm balıkların yemini tutuyorlar. Acilen devletimizin önlem alması lazım. Yoksa ben beş sene önce dedim ki on sene sürmez, on sene de sürmeyecek. iki sene, üç sene içinde hiç balık nesli biter. Acilen devletimizin önlem alması lazım. Ben bunu on seneden beri söylüyorum. Söyle söyle dilimde tüy bitti. Büyüklerimiz var. Devletimizin acilen yine söylüyorum bunu önlem alması lazım. Resmen katliam oluyor. Resmen. Yazık günah, şu hamsiye bak ya. Şu hamsi tutulur mu ya? Resmen katliam ya. Bir tane ana hamsi milyonlarca hamsi doğurur. Yani bizim devletimiz acilen bu önlem alması lazım. Yoksa iki yüz sene içinde hiçbir şey kalmaz denize. Hiçbir şey. Denizi kapatacağım mı? Edeceğim, ne yapacaksa yapsın devletimiz. Acil önlem alması lazım. Orta suyun kesinlikle yasak olması lazım. Kesinlikle. Tirol'dan daha tehlikeli. Orta su Tirol'dan daha tehlikeli.
Fiyat aralıklarından bahseder misiniz?
Fiyat somonlar otuz lira. Sarganlar yirmi yirmi beş lira. Hamsi on lira, hamsi yedi buçuk lira. Yani orta hamsi, ince hamsi.
Peki pandemi süreci sizi etkiledi mi balık çeşitliliklerini getirmeniz açısından?
Alakası yok. Pandemi çeşitlerinden e, bizi engellemedi. Zaten balık yok. Balık yok zaten. yüz kayıktan onu tutuyor hamsiyi, balığı. Öbürleri boşa kürek atıyor. Bu kayıkları da e, bizim devletimizin Rusya'ya yollamaması lazım. Rusya'ya yol keseceksin. Fabrikayı keseceksin. Fabrikayı kestiği zaman bu bolluk olur. Acaba bu sahil güvenlikler ne iş yapar? Limanlara otacaklarına kayıkların başına geçsinler. Resmen katliam oluyor ya. Resmen ya.